Loop'a girdim. Neredeyim ana? Oğlum ne hızlı koşuyorum lan. I'm the fastest man alive ama.
Amına koyayım, sıfır L B var üzerinde. Sıfır.
Oo.
Biri A F K söylüyor, ne oluyor?
Uuu.
<laughs>
Hayır. Şeker ister mi şeker?
I met you tonight and animals and animals and animals. Bu giriş neredeydi amına koyayım beyler?
Versin.
Oraya gittim, hiçbir şey yok. Gitme gitme, hiçbir şey yok.
Gitme dedik ya oğlum.
Backrooms.
Aa bırakın gelecek.
Herkese herkese salam.
Aa bırakın abim gelecek.
Onun
Düşer. <laughs> Salak. Demir attım yalnızlığa.
bir hasret denizinde.
Şey.
Şah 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 dam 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 aç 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 açlar açlar açlar.
<laughs> Ajdar. Ajdar.
El fenerini versene amına koyayım, para kesmedi bak benim sayemde.
Selamünaleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
<laughs>
<laughs> Ding dononing dononononononing. Ses yok.
Bu ne amına koyayım? <laughs> Yunus içeride mi?
Yunus.
Yunus?
Ha.
Sen ne ara girdin amına koyayım?
Burada burada.
Çoktan.
Ding dononing donononononing. Anon besa anon.
Aa. Aa, kettle buldum amına koyayım.
Falan geçebiliyor.
Aa, amına koyduğumun çocukları.
Bunu alama. Ara.
Ananı sikeyim, burada çok şey var oğlum.
Uuu. Ma coffee mug var.
Bak şunları da al.
Remote var.
Şunları da al. Tolga şunu da al.
Arda. Arda. İyi misin?
Tolga çok iyiyim. Orgazm oluyorum Tolga.
Sola mı dönsek?
Aga bulmadığımız şey kalmadı.
Karşıdan karşıdan gel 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 gel.
<laughs>
İşte Zafer yemin kafayı yiyeceksin abi. Şu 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 remote'a bak, yirmi dolar bu, Allah rızası için. Bak ben bunu satmama taraftarıyım.
Bak Allah belanı versin.
Ding ding gel ding.
Ah, hı, hı.
Gel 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 gel. Gel.
Amına koy onu. Anasını sik onu. Tolga vur vur. Vur kafasına.
Kanka ee, oğlum eğilip vursana eğilip. Nerede vurun?
Sik onu Tolga. <laughs> Amına koy.
Sen lan.
Beat the fuck out of him bro.
Amına. Merhaba. Hayır.
Bro vur şunu artık.
Vursana, oğlum vursana amına.
Ananı sikeyim. <laughs>
Gel.
Vur bir tane daha. Amına amına koydum, ne oldu? La amına.
Aa, ne, aa, ben izlemiyorum oğlum.
<laughs> Amına sikeyim ya. Bu sefer de iki yüz sekiz saydı ama.
Elinde senin bulgular gönüllerin izinde. Anlamazdın, anlamazdın.
Selamına.
Sakat amına koyayım.
Deli amına diyor ya bir de.
Aa, burada bir tane şey var.
He?
Arkadaşlar siktir olup giderim mi?
Oğlum dedi.
İçeride çok hızlı bir şey koşuyor arkadaşlar.
Usta daha var mı usta?
Anan. Oha ne yapıyorsun amına? <laughs>
O kod yazacak. Kod yazacak.
Zaten.
Paramızı vermiyor sandım bir an amına koyayım.
Arda.
Yunus bir çekil. Yunus bir çekil.
Billie Jean, I'm my lover. Isn't it good? You know I am the one. Tamam gidebiliriz. Yeter buraya buraya çıkma buraya.
Sen be yaka bak.
Heh.
Bilme sakın.
E, basayım mı? Köprü sallanıyor.
İyi iyi gel buraya. Billie Jean.
Örümcek!
Ha, gel gel gel. Bekle bekle.
Gel gel. Ama
Amına koysana şunun bir. Amına kodumunun oğlu.
Ne oldu lan?
Ay! Üstüme düşüyordu.
Amın oğlum.
Sakin ol, sakin ol.
İyi misin kanka?
İyi miyim?
Şş, sakin bak. Sigma olacaksın. Çıkarım ha.
Lan.
Bak Sigma olunca gidiyor.
Ben bir gümbürtü mü duydum, bana mı öyle geldi? Kanka. Kanka kaç kanka.
<laughs> Amına koyayım.
Ananı avradını. İçeri gir içeri.
Bu orospu çocuğu nerede çıktı?
Sen seni sikeceğim bekle. Amına koydum.
<gasps>
Billie Jean. Yardım et, yardım et. Aa, ulan.
Amına koyayım ya. Oğlum bak ne oldu biliyor musun Yunus?
Ben bunu alacağım amına.
Tam kaçıyoruz amına koyayım.
Bu ne lan?
Bu ne amına koyayım? Sen buna para mı verdin az önce?
Gel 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 gel. Gel. Köpek köpek gel. Hey.
Lan ondan bir şey olmaz. Lan orospu çocuğu.
Lan hayır.
Bırak lan. Ananı sikerim ha.
Lan aç. Gel gel. Ay ay.
Beyler üstüne çık.
Amına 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 amına. Aa Tolga orada bal gibi. Aa Tolga.
Amına koyayım, Tolga'yı niye öldürdün amına koyayım?
Ne yapayım oğlum?
Yunus! Bitir.
Lan nerede?
Amına koyayım. Vallahi çalma peşinde lan, siktir git.
Çalma artık be adam, çalma. Arılar ölürse kakayı basar.
Senin amına koyayım ben.
Kaybettik galiba. Abi galiba kaybettik.
Hayır amına koyayım. Hayır amına koyayım. Bir boka yaramıyormuş arkadaşlar.